Bir canlının kafasız olarak hayatta kalabilmesi imkansızdır. Ama söz konusu canlı Mike adındaki bu horoz olunca işler değişiyor. Yaklaşık 78 yıl önce yani 1945'te Mike'ın sahibi çiftliğindeki tavukları pazarda satmak için kesiyordu ve sıra Mike adındaki bu tavuğa gelmişti. Ama balta Mike'ın boynunun tamamından geçmesine rağmen bu tavuk ayağa kalkıp etrafta dolaşmaya ve koşmaya devam etti. Hatta yaklaşık 18 ay boyunca bu davranışına devam edip etrafta başıboş bir şekilde nereye gittiğini bilmeden koşturdu. Ancak bu tavuğun hayatta kalabilmesi bir mucize değildi. Çünkü sahibi baltayı indirirken Mike'ın kafasının çoğunu uçurmuş olsa da beynin nefes almayı, sindirimi ve diğer vücut fonksiyonlarını kontrol eden kısmı kesememişti. Bu yüzden Mike ölmedi. Sahibi de bu fırsattan yararlanıp onu 18 ay boyunca fuarlarda, karnavallarda ve diğer halka açık etkinliklerde sergiledi ve bu süre boyunca Mike damlalıkla beslendi.